Dün İstanbul'da Türkiye'nin gözü önünde kendisine polisim diyen çete üyesi il başkanımız Roboski'de 34 yakınını kaybetmiş olan Ferhat Encü'ye dünyanın gözü önünde bir tokat attı. Bu tokat hesap vermeyen çetelerin iktidardan aldığı güvencesinin tokatıdır. Bu tokat Kürt düşmanlığının tokatıdır. Bu tokat sokağa taşan işkencenin, sokağa taşan pervasızlığın ve Suç İşleri Bakanı'nın emrindeki emniyetin bir çeteye dönüşmesinin resmidir. İşkencenin sokağa taştığı, katillerin hesap vermediği, Roboski'nin yıl dönümünde hala faillerin hesap vermediği, her gün Kürtlere yönelik saldırılar gerçekleştiği bir ülkede yeniden bir işte cezasızlık politikasından cesaret alan, iktidarın beslediği çetelerin fotoğrafının resmidir. Neden mi? Bu halkın bütün iradesini gasp eden, Mardin'in iradesini gasp eden, hırsızlık yapan, çalan, kayyumdan talimat aldığı için yapıyor bunu. Bizler Kürt halkı başta olmak üzere Halkların Demokratik Partisi olarak dostlarımızla, bileşenlerimizle ve derdi Türkiye'nin demokrasisi olan herkesle bu faşizan düzene, bu işkenceci düzene, bu çetevari düzene müsaade etmeyeceğiz. Bu ülkeye, bu topraklara elbette demokrasi gelecek. Bu ülkeye, bu topraklara elbette özgürlük gelecek ve suç işleyen herkes, işkence yapan herkes, katliam yapan herkes ve buna göz yuman herkes unutmasın ki yargının önünde mutlaka hesap vereceksiniz. Bu devran dönecek, dünya değişecek, Türkiye'de bu iktidar değişecek, demokrasi ve özgürlük kazanacak. Hepiniz hesap vereceksiniz.
İrademe dokunan eller kırılsın.